Belediye binası yok mu? Yok, belediye binasının yanında o balık. Ya o balık iki hafta ya kilosu otuz lira. Balığın kilosu piyasada iki yüz lira.
Bugün Cumhuriyet Bayramı'na özel beş ton balık getirdik. Rabbim bize verdiği için biz de böyle bir kampanya yaptık. Kilosunu otuz beş T L'den satışa sunduk. İnsanlar yesin diye, biraz Urfalılar balık e, yesin diye, biraz balığa alışsınlar diye vatandaşlarımıza otuz beş T L'den satışa sunduk.
Nasıl rağbet nasıl?
Rağbet çok iyi. Sırayı kuyruğu görüyorsunuz. Ee, çok güzel her şey.
Bu kampanya
Bakın akşama kalırsa size veririm. Ne?
İster günü birlik böyle ucuzluk olsun, zengin kişiler yardımcı olsun. A bu kadar, başka bir şey yok. Ya normal piyasada pahalı da burada bugün nasıl olmuşsa ucuz. Yani piyasada pahalı balık. üç yüz, dört yüz, yüz elli balığına göre değişir fiyat.
Siz de alacaksınız değil mi?
E vallahi yetişmez, ben çekip köye gideceğim. Nerede bekleyeyim iki üç saat? Ya böyle olmasını niye istemiyor? Vatandaş bak yemedi. üç kilo balık yedi sekiz on kişi aileye yetecek. Niye istemez? Ucuz olmasını herkes ister.
Evet, teşekkür teşekkür ederiz. Yani Urfa balık yesin diyelim. Teşekkür ediyoruz.
Çok güzel bir şey yani bu sistem çok güzel bir şey. İnsanlar faydalanıyor. Sıra çok işte idare ediyoruz. Allah sizden razı olsun.
Yani çok güzel olmuş. Biz de balık tüketeceğiz. Yani ailem de pek balık tüketmiyor ama bugün beraber bayağı bir yiyeceğiz. Çok güzel bir şey olmuş. Teşekkür ederiz.
Ee, balık hakikaten de çok ucuz. Ee, geldim almak için sıraya girdim. Yiyeceğim inşallah. Allah razı olsun.
Balığı çok seviyorum. Balık. Başka bir şey yok.
Evet abi. Ver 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 ver.
İçine koyacağım.
Yok abi yok. Abi. Hacı abi bak ya beni bak yakala kala şifa versin veremiyor.
Vallahi gördüm.
Cemal.
Ver, vereyim mi kekikini? Sanki alayım mı? Tamam al git sen. Al git. Al abi mesela. Al Hasan parasını al. yüz lira ver abi. Ver abi.
Vallahi yapamam. Billahi yapamam. Almadan gideceğim. Vallahi kavga edeceğim.